Yedek antrenör.
Devam. Evet. Şimdi evet.
Haydi oğlum, haydi oğlum.
Sporcu rolünde
Yaparsın.
üstünü çıkart komutu verdi.
Vallahi karışmam ha.
Hocam ayakkabılar, çoraplar.
Dişliğin yanında mı diye sordu.
Kardeş haydi Allah'a emanet ol kardeşim. Şöyle bir kaldır.
Ee, yok hocam.
Evet, hataları görüyoruz şu an.
Abdullah hocam. Ee, antrenörle selamlaştıktan sonra siz kontrolde yapmadan önce ilk önce karttan gelip vazelin sürüyor, siz sonra e, kontrol. Selamlaştı tekrar, evet.
Tekrar orada hatayı düzeltiyoruz.
Şimdi sporcuyu alın, durdurun.
Allah yolunu açık etsin haydi.
Karttan hocam.
Yer değiştir.
Ha, siz bu tarafa geçiyorsunuz, orada kamera olduğunu düşünüyoruz.
Katmen elini nereye koyuyordu? Katmen elini nereye? Heh.
Evet. Bileğinin üstündeki bir şeyde vazelin hocam, öyle düşün. Ha, oradan alıyorsun. Evet. Tamam. Siz de aynı şekilde referee sizi davet ettiği gibi şey referee'yi davet ediyorsunuz hocam. Güzel. Kollar.
Vücudunun kontrolünü yapıyor. Kollarda herhangi bir kaygan madde, yasaklı madde var mı diye vücut ve kontrolünü yapıyor.
Evet, ayak tırnakları süper hocam.
Evet, ayak tırnaklarını kontrol etti.
Cookie.
Kuki var mı dedi.
Ee, eldiven, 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 eldiven.
Eldiven kontrolünü unutmuyoruz hocam.
Eldiven içi, üstü.
Eldiven kontrolü, evet.
İçi, üstünde.
Evet. Ve sahayı gösteriyor.
Hocam dişliği unuttum yine.
Antrenörler.
Hocam bekliyordu da gelmedi.
Hocam, Abdullah hocam içeriye girmeye çalışıyorlar.
Hayır, bir saniye, bir saniye. Hocam bir saniye, bir saniye. Bakın Abdullah Hoca dedi ki en önce dişliği sordum ya dedi. İki kere soruyoruz. We are asking two times the... Uh, çünkü
Yes. I
Yanında mı diye birini taktı mı diye.
çünkü ilk geldiğinde dişlik yanında mı diye soruyoruz.
I I explain why.
Önemli bir detay.
Ha.
Okay?
Uh, we are asking in the first time your your uh, couple in Russian, I don't know in English, uh, your uh, stuff in here now, in the first line, in the first time we are asking, and after the uh, uh, next next question for uh, in in here, in your mouth.
Yeah. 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 I I I I, I explain why.
Ha.
Usually when they get a mouthpiece in, they want water.
Mouthpiece ha. Ee, ilk önce geldiklerinde şey olduğu için, ağzında dişlik olduğu için su içemeyeceğinden ağzında olmuyor.
Hocam zaten Abdullah Hocam sordu. İlk başta ben yanımda dedi.
Bir kere sordu.
Yok yok.
Şimdi siz o yanınızda.
İkincide zaten dişlik
İkincisinde girerken bir daha sordu.
Yeah.
ağzında mı diye sordu adam iki kere.
Şimdi o zaman hareketlerin netliği önemli mesela.
So, so after here, after pulling off, mouthpiece, uh, if they show, yeah, go, rein, in, in,
Her şeyi çıkardı. Gösterdi dişliği. Mesela aldı şeyden, antrenöründen aldı. Antrenörü çıkardı çantadan verdi.
in, in, yeah.
Ağzının içine koydurdu.
Because sometimes they want to drink, you know?
Çünkü su içmek isteyebilir. O tip durum var.
So all water away, mouthpiece, fight ready.
Bu, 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 dişlik girdikten sonra ağza, kıyafet hazır olduktan sonra su yok. Bu tarz bir şey yok. Artık dişlik ağzında bitti.
Yeah.
Evet.
Yeah.
Okey.
So uh, when we asked uh, first time for the mouthpiece at the end, Oh, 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 mouthpiece.
Aha.
Then all checked up, all controlled.
İlk,
Coach comes with water.
eğer ilk seferi sormazsak, eğer ilk seferi sormazsak su içirmek için daha önce eğer çıkardıysa dişli ya da yanında getirmeyi unuttuysa tam girerken
All done.
Sessiz hocalarım, sessiz.
ki sor Tam girerken ki sorduğumuz kısımda bu sefer dişlik aramaya kalkacaklar. Hatta ilk sefer anlattığında Michael dedi ki ilk sefer sorduğumuzda dişliği antrenörün de yanında değilse geri gönderiyoruz dedi. Bunun için ilk sefer dişlik ağzında ilk sefer sormamızın amacı bu.
Yeah.
Girerken sorduğumuzda eğer yoksa sıkıntı yaşamayalım diye. O yüzden then moment.
Yeah. So, so is, uh, he needs to be here, fight ready. And when he's fight ready, fight ready, yeah?
Dövüşe tam olarak hazır. Kıyafetleri ve dişliği her şeyle tam hazır. Bu esnada
One very important thing, always be in control. So not like fight ready, ah, I need a cut man, uh, uh, here. No more control.
e, her şey hı hı.
Yeah? So, you like, you're, yeah?
Her şeyin kontrol altında olması gerekiyor. Katmeninizin hazır olması gerekiyor.
Here, here. And when he comes, he takes over.
O geldiğinde sizin yerinize, siz geri onun yerine geçiyorsunuz.
So always blocked.
Ee, bu bölgeyi kapatıyoruz buradan, hani geçişleri engelliyoruz.
And I watch him.
Biz de o katmenin işini izliyoruz.
Yeah? If, for example, I always watch and he's like, yeah? I like, Ne diyor?
Bir, biz ref, e, katmenin vazelin sürüşünü inceliyoruz.
Yeah.
E, doğru yere sürüyor mu? Fazla içeri giriyor mu? Bunu kontrol ediyoruz orta hakem olarak.
I, and when he ready, he looks, he looks at me.
E, sorry, I, I don't understand.
When he's ready, he looks.
Ha, hazır olduğunda katmen bana bakıyor ve beni davet ediyor.
And then he stay control.
O, ben de onay verdiğimde yer değiştiriyorum.
Yeah.
Just a minute, just a minute.
Oh, yeah, yeah.
Ha, e, geçiş doğru. Şunu söylüyor. Katmen bana baktı. Ben, buna dikkat edelim. Ben okey verdikten sonra tamam benim için de sakınca yok. Katmen bakması demek ben hallettim. Senin için de okey. Ondan sonra referee geçiyor.
So, so, so it's like here, Cutman like,
Aha. Katmen işini yapıyor. Ben referee'yim. Beni davet etti. Ben burada izliyorum doğru yerlere sürüyor mu? It's okay. Benim için tamam diyorum.
yeah,
O benim yerime geçiyor. Ben geri onun yerine geçiyorum. And, e, kollarını kaldırdım.
yeah, yeah.
E, tekrar hatırlatma amaçlı söyle. Ha, buyurun hocam.
Ben cutman olarak Michel yanında duruyorsa ben bittikten sonra ona bakıyorum, şöyle yapıyorum. O anda o geliyor, ben gidiyorum. Yani ben bekliyorum, o benim önüme geçiyor, ondan sonra ben gidiyorum. Benim elim ama burada böyle. Benim yani ben de engelliyorum onun öne gitmesini.
Yani kontroldeyiz. Ha.
Ben de engelliyorum yani gelmesi. Sürüyorum buralara. Bittikten sonra Michel'e bakıyorum, böyle yapıyorum.
Çünkü dövüşçü yanlış anlayıp içeri girmeye de çalışabilir.
Evet.
Evet, doğru. Sonra yine referee stop.
And this, this is always good first.
Bu her zaman bu hareketi ilk yapmanız iyidir.
Why? First of all, first of all, of course I need to go here.
Neden?
But also this is, why is this good?
Evet.
Imagine why.
Neden bu güzel, hayal edin, evet.
Arkaya geçelim.
Ee, bunu fikri olan var mı?
Blocking the others. <laughs>
Ha, evet, diyor ki arkada birileri varsa zaten otomatikman dövüşçüyü de engellemiş olacak.
You know, three coaches.
Ee, siz kollarını ilk olarak kaldırdığınızda arkadakileri de durdurmuş olacak.
Yeah.
Durun diyecek, hani arkadakiler ben hazırlanıp gireceğim, tamam siz artık durun.
So, so I, cut man ready, I go here. Mm.
Ha.
All this, me, my, my.
Yani sadece hakemler değil, dövüşçü de kendi arkasındaki ve çevresindekileri domine etmiş olacak. Hani durun, beni hazır ediyorlar. Yani sakin olun.
And then like,
Ee, yine Gökçe Hoca'nın söylediği gibi onun kontrol şey vazelin sürdüğü yerleri ellemeden arka kısmını, başın, saçı ve sakalı kontrol etti. Kolları, vücudu, e, bacakları ve ayak tırnaklarını kontrol edip eldivenin üst kısmında içinde bir şey var mı, iç kısmında içinde bir şey var mı? El tırnakları, dişlik ve kontrol ettikten sonra sporcuyu oktagona göndererek gitmeyeni de böyle itekliyor. Arkadan gelen antrenörleri de uzaklaştırıyor. Ya ya başkaları.
yeah, yeah.
Bol tekrar, bol tekrar, bol tekrar
Olabilir, sen anlamayabilirsin.
Yeah, that, but this was good.
işte eğitim faydaları arkadaşlar.
He was like, and then,
Ben ben daha gelecektim ama.
yeah.